Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber Mısır'ın dinini işleyeceğiz. Çok fazla detaya girmek istemiyorum. Çok fazla şey duymuş olabilirsiniz. Piramitler, firavunlar. Şimdi bunları daha detaylı işleyeceğiz. Çünkü çok heyecanlıyım, yani geçmek istiyorum hemen. Mısır'ın dini. Mısır'ın resmi dini İslam'dır ve bu beni çok gururlandırdı. Mısır'dan dini inançlar bizden yana. Ülkede yaygın olarak Sunni Müslüman nüfus yaşar. Toplam nüfusun %90'ı Müslümandır. Yani toplam nüfusu 109 milyon olan Mısır'ın 99 milyonu Müslümandır. %9 oranında ise Kipti bulunmaktadır. Dünyanın kadim ülkelerinden olan bu ülke köklerini İslamiyet'ten öncesine kadar dayandırır ve ünlü futbolcu Muhammed Salah Mısırlıdır ve kendisi Müslümandır. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? İslamiyet'ten öncesine kadar Mısır varmış. Antik Mısır dini. Antik Mısır dini, Antik Mısır toplumunun ayrılmaz bir parçası olan çok tanrılı ve ritüelleri karmaşık bir inanç vardı. Mevcut olduğuna inanılan kuvvetler ve doğa unsurları kontrolünde olan birçok tanrılar ile Mısırlılar etkileşimi üzerinde yoğunlaşmıştır. Mısır'da din uygulamalarını tanrılar sağlamakta ve halk ise onların beğenisini kazanmak için bir çabaları vardı. Mısır'ın tarihteki kral ile aynı statüsü olan ve aynı zamanda tanrı olan firavunlar yönetirdi. Firavunlar bir insan olmasına rağmen firavunların tanrı soyundan geldiğine inanılıyordu. Firavunların insanlar ve tanrılar arasında arabulucu olarak görevlendirildi. Evrendeki düzeni korumak ve tanrıların tekliflerini yerine getirmek zorundaydılar. Mısırlılar tanrılar için yemek, eşya, ziynet ne varsa götürüyordu. Şu an araştırılan konu ise bu. Piramitlerin içinde mi, depoda mı, nerede saklı onu araştırılıyor. Antik Mısır tanrıları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Antik Mısır tanrıları ondan fazla. Anubis, ölen Osiris tanrısını mumyaladığı için mumyalama tanrısı olmuştur. Görevi tüm ölüleri korumak ve yüceltmek. Ptah, Antik Mısır'da evrenin ve diğer her şeyi yarattığına inanılan tanrıdır. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Biz Allah'a inanırken, evreni her şeyi yarattığına inanırken onlar sadece bir insana inanıyormuş. Ra, Antik Mısır mitolojisinde güneş tanrısı. Osiris, ölüler tanrısı. Isis, analık ve bereket tanrıçası. Horus, eski Mısır mitolojisinde gök tanrıçası. Nefis, kötü tanrı olan Setih'in karısı. Setih, kuraklık ve kötülük tanrısı. Mısır'ın Mat, Mısır'ın doğruluk tanrısı ve ayrıca adalet tanrıçası. Bir düşünebiliyor musunuz? Biz şu an kadınlara eziyet görülürken onlar bir insan olan tanrıçaya adalet tanrıçası görevi vermişler. Evet arkadaşlar, son olarak Bes kaldı. Yani Bes bu sayfada. Bes dans, müzik, savaş tanrıçasıdır. Arkadaşlar belki duymuşsunuzdur. Erkeklerin son kalın sesi bazdır. Yani bazın ismi de Bes'ten gelmektedir. Son üç tanrımız kaldı. Sobek su tanrıçası, Sekhmet savaş tanrıçası, Min ise erkeklerde seksin tanrısı ve çöllerdeki yaşayan seyyahları koruyucu hasat tanrısıdır. Evet arkadaşlar, konum bitti. Benden zevk aldığınızı biliyorum. Hepinize görüşürüz.